Arkadaşlar ben bugün sizlerle birlikte evimi güzel mi güzel, pırıl mı pırıl güzel bir ev yapacağız. Evimi aslında birazını yapmıştım ama
Ayça vallahi sen de iyi ev yapıyorsun ha bugün.
evet abiciğim, gel sen de yapalım.
Yok. Ben çok sevmiyorum. Sen yaparsın.
Evet şimdi arkadaşlar böyle bir şey almak istiyorum kendime. Neydi? Tablo. Unuttum da. Ya arkadaşlar bu çöpe niye atıyor?
Biz ikimiz YouTube'a başlama kararı aldık.
Şimdi
Ayça ve ben. Ayça oynuyor, ben ona yardım ediyorum. Yani edit, ben editçiyim. O konuşuyor. Değil mi Ayça?
evet abişkom tam öyle.
Biraz konuş videoda.
Biraz ev yaparken dikkatimi çok veriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi salondan nasıl bir şey yapalım? Şöyle aslında bir düşünün arkadaşlar ya. Nasıl bir şey yapsak? Salon sizce bu kadar yeterli mi?
Bakabilir miyim ben de?
Bakabilirsin abişkom.
Bakayım. Ben... Oo, sana iyi olmuş da.
Biraz eksikleri var. Biraz gibi geldi bana.
Biraz eksikleri yok bence. Gayet yeterli. Biraz şu koltuğu bak. Şu koltuğu biraz şöyle ortala. Bence böyle halıyı da kalpli yapalım mı?
Aa, çok iyi oldu arkadaşlar. Hayır hayır.
Tamam.
Bence beyazlı çok iyi oldu.
Tamam. Biraz da ben monte edeyim o zaman, değil mi?
Tamam sen monte et.
Ben biraz da monte edeyim. Allah. Yani.
Sen mutfağı monte et.
Tamam.
Veya şu odayı da yapabilirsin.
Biraz mutfak.
Mutfakta sen yiyecekleri koy abi.
Dur. Yiyecekleri daha sonra koyarız. Şimdi ben bir mutfağa monte edeyim. Bu mu var sadece ya?
Vallahi abi öyle var. Ama bence ikili koyma.
Tamam, ikili koymayacağım. Masayı değiştireceğim ya.
Masa. Bence beyaz yap.
Beyaz olsun aynen. Aynı fikirdeyiz.
Şunu bir ilk önce çöpe atalım da.
Şunları hepsini atalım. Şimdi Allah. Lan iki tane almışız. Bir tane gitsin.
<laughs> Şöyle. Bak tam ideal oldu abi.
Tamam, şimdi buraya sandalye alacağız değil mi? Sandalye nerede? Heh, burada.
Sandalyeler. Ama sandalyelerde televizyon buraya.
Al.
Bunu niye aldın abi?
Ha, onu yanlışlıkla aldım. Şöyle yapalım. Şunları atalım bence. Her şey attık. Neyse, sıkıntı yok.
Niye?
Şuna alırız. Yanlışlıkla bunu attım. Neyse. Sandalye. Bence şu beyazdan alalım. 4 tane.
Beyaz aslında güzel olur.
Evde kaç kişi olacak?
5.
5.
Evet. Bir tane ortanca kardeş, bir tane büyük kardeş, bir tane de en küçük kardeş, bir tane de anne baba.
O zaman
Ama yiyecekleri fazla koy ya.
Şöyle 5 tane.
Yiyecekleri ben marketten alışveriş yaptım. Toca Boca'daki marketi bilirsiniz.
Yani pizza koyalım.
Pizza koyma çok.
2 tane yeter.
Bence de.
Ekmek.
Zaten çok tavuk.
Tavuk. Biz tavuk yiyoruz değil mi bayağı?
Evet, tavuğu seviyoruz.
Yumurta. Biz etçil bir aileyiz. Şuraya balık.
Biraz sebze de koyalım.
Hemen ne yapacağız? Sebze koyak git. Beres. Neyse hadi sebze.
Aa, süt. Biraz süt de koy.
Sütü ne yapacağız lan? Ha evet.
Sütü içiyor. Çilekli süt var mı?
Var.
Çilekli süt de koy.
Ekmek, tortilla.
Vallahi ne bulursak koyuyoruz arkadaşlar.
Evet. Şuraya da sallayalım. Tamam, bitti. Buzdolabını şöyle bir şuraya gelelim. Şimdi biraz şuralara ekmek yok ya. Çok kötü gözüktü değil mi? Buralara tava koyalım, ne dersin?
Aynen. Tava. Ben hiç koymuyordum. İyi fikir.
Ya da şuralara şu açılıyor mu?
Açılıyor.
O zaman ona biraz bardak döşeyelim ya. Şöyle açalım. Hı. Gel buraya. Şöyle tava. 2-3 tane bardak koyalım.
Aynen. 5 tane bardak koy.
Tamam, 5 tane bardak.
Şimdi bir iki tane de tava.
2 tane tava.
Aynen.
Biraz bıçak, çatal falan filan.
Aynen.
Tamam, bence bu kadar yeterli. Şimdi burayı da yaptık. Şunu kapatalım.
Aa dur, zemin.
Şunu.
Zeminler.
Zemin nasıl yapacağız?
Renk. Şuraya tıklayacağım.
Şunu. Hangi renk?
Bu bence buradan ilk yap.
Oo, ben ayarlayayım mı? Bence bir şey diyeyim mi?
Sen mutfağı zaten ayarlıyorsun.
Niye dokunmuyor?
İyi, şöyle götüreceğim alıp.
Ha. Bence bu olsun.
Bence de asil bir renk olsun.
Çok güzel oldu.
Şimdi alt rengi içinde şuna.
Burada çok renk yok ya.
Bence mavi olsun ya.
Bence de mavi olsun.
Oo, mük oldu abicim.
Tamam.
Aa, tablo ekleyelim. Dur dur.
Tablo nasıl ekleniyor?
Dur şuradan. İstediğim bir tablo ekle.
Ha dur. Bence buraya at.
At yakışmaz ama neyse hadi at olsun.
Şuraya. Tam buraya.
Sen istediğin.
Sen buraya yaptın, ben de buraya yaptım. Şimdi buraya yapacağız değil mi?
Buraya şimdi orayı ben banyoda en son yapalım.
Banyo. Banyo. Tamam. Banyoyu en son yapacağız.
Şimdi bir şey diyeceğim de bizim evde 3 çocuk var. Bura 3 çocuğun odası mı olsa ki?
Bence çocuklar nerede kalacak? Ranza falan yok hiç.
Bu odaya yapmayı planlıyorum ben de.
Hepsi sığmaz ki oraya bence. Deneyelim.
Hayır bak şöyle olacak abişko.
Heh.
Full yataklar olacak.
Tamam, ranza nerede?
Koltuk değil. Ağzı burada.
Bence bir tane ranza alabiliriz ya.
Bir tane ranza. Tamam mı? Bir de şu yataklardan. Anne baba da orada yatacak. Yeterli bence.
Dur.
Küçük çocuk zaten sığıyor.
Tamam.
Heh, çok iyi. Şimdi tıkla şuraya.
Yatakları hallettik. Şu
Zemini halledelim. Zemin. Zemin nasıl bir renk olsun sence abişko?
ilk önce duvar böyle iyi mi?
Turuncu yap bence biraz. Turuncu gibi bir şey olsun. Abi çok iyi oldu.
Böyle olsun hadi. Bir de zemin.
Zemin istediğini yap.
Bence böyle çok yakışır.
Bence de. Ama hep aynı renkler var ya.
Şimdi biraz televizyon koyalım. Şuraya.
Ha bak çok iyi oldu.
Güm.
Güm. Gerçekten.
Oo, bu ışıkları iyi yapmışsın ha. Biraz şöyle ortalasak.
Aa, ışık koymayı unuttuk mutfağa, banyoya.
Ne?
Işık ışık koymayı unuttuk kız.
Basket topu şurada. Basket topunu nereye koyacağız?
Bence bu panda çok havalı durdu. Sence?
Burada
Oyuncak koyman çok gerek yok ya.
bir yangın tüpümüz olsun ya gene.
Aynen, ne olur ne olmaz yemek yaparken annemiz ye.
Burada ne var? Onları boş ver bence.
Bunları boş ver. Aslında hiç çöp kutusu alacak mı ki ya?
Tamam, başka ne?
Gerek yok ama. Aa bak saati ben hiç görmemiştim ve almamıştım. Şöyle biraz yukarı şöyle yapsak bence de iyi.
Nereye alabiliriz? Saati bence bu odaya alabiliriz ya.
Bence de. Mutfağa da koy. Mutfağa çok yakışır abi.
Şuraya koyalım. Nereye? Buraya mı?
Mutfağa yakışır bence.
Şuraya koyalım o zaman ya.
Banyo ve saat olmasın. <laughs>
<coughs> Tamam, iki tane de saat yeter. Şimdi başka ne kaldı?
Başka banyo.
Banyo kaldı, evet. Şimdi banyoya ne yapabiliriz?
Vallahi banyo da zaten küçücük bir şey ya.
Duş.
Ha duş şeyi. Bak şöyle bir şey düşündüm ben. Klozeti şöyle alsak.
Bunu da dur, bunu da bu dur bir dur. Şu oynuyor mu? Ha.
Heh, onu buraya koy bence.
Bunu mu?
Evet. Çünkü daha bir geniş alan olsun.
O zaman bunu da buraya. Ama ayna var burada ya.
Aynen, istersen çöpe at.
Aynayı şuraya. Aynayı duş şey burada. Klozette burada olsun. Bence böyle olsun ya.
Şunu birazcık daha ileri alsak mı ki? Heh.
Ben de böyle.
Geri oldu biraz, sıkışacak.
Çok çok sıkıştık. Böyle iyi mi?
İyi bence yeterli ya.
Şöyle yapsak.
Aa halı koymadık.
Gerek yok abla.
Yeterli bence.
Tamam.
Şimdi bunun zeminini yapsak.
Dur ya, şu klozet şurada durmasın bence bak. Bu burada olsun. Şu iyice kenara gelmiyor mu? Bence bu da burada dursun.
Ha bak ora.
Aynen.
Ora.
Ama şu ayna kapatamıyor muyuz onu ya?
Aynayı kapatamıyoruz vallahi.
Zemin.
Bence nasıl bir banyo olsun? Mor bir banyo olsun mu?
Hadi olsun bakalım. Şu zemin.
Sen ne renk istiyordun?
Ben renk istemiyorum. Bu ne? Oo.
Oo güzel oldu.
Bunları da böyle mi yapsak hepsini?
Yok ya bence öyle olmasın.
İyi o zaman.
Şimdi ışık var.
Dur dur dur. Bunu böyle yapabiliriz.
Işık. Home
Böyle yok ya, kötü.
Böyle olmasın. Çocuk renk oldu.
Halı koyalım abi.
Şunu da bir atalım. Bir buraya yapayım mı, buraya yapmayayım ya. Burası çok güzel oldu.
Aynen. Halı koyalım halı.
Pizza ne ya? Burada pizza var.
Ben de bilmiyorum. Buraya böyle mavi bir halı lazım bize.
Halı nerede? Burada mı?
Hayır.
Şurada. Kaç tane halı var ki?
3. Bak mavi halı koy bence. En yakışacak halı. Ben hep zaten mutfaklara mavi halı yakıştırıyorum. Mutfağa tablo koyduk. Banyoya da koyalım.
Yok, gerek yok. Ya da koyalım hadi.
Niye söyleyeyim mi? Çünkü ben banyoya da koy.
Arı koyalım banyoya.
Banyoya kelebek.
Ama banyoda yer yok ki.
Ha bak tam orası ideal. Yeterli. Aa ışık. Dur dur. Please ışık. Şöyle ışığa tıkla bir.
Bence büyükten ya.
Büyükten alacağız zaten. Bir de bir
Nereye koyacağız ki? Yer yok. Heh. Şuraya koydum. Tamam.
tane daha küçük ışık al. Ne olur ne olmaz abi ışık al. Işık çok vermiyor çünkü.
Evet arkadaşlar, evimiz bitti.
Evet.
Evimizin son hali bu.
Şimdi bir baksanıza arkadaşlar ne kadar aydınlık ve güzel, hoş.
Şurada
Ama sizlerle bir dahaki videomuzda şuraya halılar, ondan sonra ışıklar falan koyacağız. Şimdilik böyle yaptık. Sizi çok sıkmayalım diye. Değil mi abişko?
görüşürüz.
Bay bay.
Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.